Aksungur göklerde, Aksungur'la gökler ve ülkemiz güvende. Çok sayıda mühimmat taşıyabilen, kara ve deniz hedeflerine kilitlenebilen, özellikle deniz kuvvetlerimize büyük kuvvet çarpanı Aksungur ile TÜRKİYE güvende. Türkiye'nin süper güç etmenlerini ve basamaklarını tamamlamasında önemli bir kilometre taşı olan Aksungur göklerde, TÜRKİYE güvende. Hedeflerimiz, amaçlarımız ve ideallerimiz için bölgemizde kuvvetler dengesinde çok önemli bir ivme yakaladığımız için Aksungur da burada görevde. Aksungur göklerde, TÜRKİYE güvende. Özellikle düşman denizaltıları, düşman gemileri ve daha sayabileceğimiz birçok stratejik noktada düşmanın korkulu rüyası. Ayrıca hava savunma sistemlerinden kaçırması için özel dizaynı ve özellikle manevra yeteneği, radar özellikleri, bölgede geniş bir alandaki durumu kara destek vasıtalarına bildirmesiyle çok yönlü bir güç sistemi. Güçlü mühimmatları taşıyarak birden çok mühimmatı hedeflerine kilitlenip vurabilme özelliği. Aksungur göklerde, TÜRKİYE güvende. Kuzgun geliyor. Kuzgun füzelerinin deneme atışları başlıyor. Modüler hedef arayıcı başlık, çukur imalı atış sistemi ve bunun yanında çok parçacıklı çekirdekli tahrip özelliği olan ve sıkı durun termobarik başlık taşıyabilen kuzgunlar geliyor. Evet, çene olacak ama çenenin dişleri olacak. Hava unsurlarımızın, SİHA'larımızın ve uçaklarımızın, özellikle insansız hava araçlarımızın dişleri çok keskin olacak. Kuzgun'un, evet Kuzgun'un F-16, Hürjet, Hürkuş, Akıncı, Aksungur, İHA, Anka İHA'larda kullanılması kesin. İşte güzel değil mi? Hedefler havadan karaya, havadan denize, karadan karaya, karadan denize. Hayırlı olsun diyelim değil mi? Ağırlığı 100 kilogram ve üstünde. TÜRK Silahlı Kuvvetleri'nin gücüne güç katıyor. TÜRK Silahlı Kuvvetleri'nin şanına şan katıyor Kuzgun. Hoş geldin Kuzgun.
Şimdi Rusya özellikle 2000 kilometre menzilli 10 Mach hızında, 10 Mach hızdan daha düşük olsa da yörüngesinde yön değiştirebilen, alçak irtifadan uçabilen Kinza hançer füzelerini kullanarak geçen günlerde Ukrayna'nın özellikle yakıt ve cephane depolarını hedef almıştı. Yer altındaki. İster S-400 ister Patriot getir, ben bunu aşarım demek istiyor. Hava savunma sistemlerimizi geliştirirken Rusya'nın bu kapasitesini de törpüleyecek ve bu kapasiteyi de durduracak yöntemlere başvurmamız gerekiyor. Bir de sesüstü, evet sesüstü A2 füze atışları gerçekleştirdik. Hem Bozdoğan hem Gökdoğan'la menzil hedeflerinin ötesindeyiz. Muadillerinden öne çıkan kabiliyetleri var. Testlerin birinde ilk kez sesüstü hızda hava hava füzesi atışıyla bu proje kapsamında önemli bir yol aldık. Göktuğ projesinin ikinci fazı ilk üretimler farklı F-16 tiplerine ve İHA entegrasyonlara kapsayacak şekilde bu yıl içinde başlayacak. Güzel değil mi? Projenin devamında Bozdoğan ve Gökdoğan'ın gelişmiş kalibrasyonları ön çalışma başlatıldı. Daha uzun menzilli, daha gelişmiş veri tabanı yönlendirilmiş reaktif parçacıklı harp başlığı gibi kabiliyetler kazanımları yolda. Şimdi bu savaş, Ukrayna Savaşı, malum düşmanımız Rusya'ya karşı hazırlanmamızda ve hazırlıklarımızı yapmamızda önemli. Ülkemizi çevreleyen NATO'nun da evet yanlış işler yapma ihtimaline karşı bu füzeleri çok sayıda üretmeliyiz. Yani biz hem denge politikası yürütürken hem de gücümüze güç katmalı, birilerinin uykularını kaçırmalıyız. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Türkiye'de bir üniversite ve bu üniversitedeki öğrencilerle 25 kilogram yük taşıyabilen bir tane 81, iki tane 60'lık havan bırakan sistem geliştirildi. Aman Allah'ım. Türkiye'nin zeki insanları Ostim Teknik Üniversitesi'nde evet önemli işler başaran hocalar, hepsine tebrikler. Gerçekten bu başarılı işler göğsümüzü kabartıyor. Her anlamda desteklenmesi gerekiyor. Ukrayna'da böyle metrolarda yaşıyor insanlar. Bizler de şimdiden tedbir almalı ve özellikle savunma sistemleri ve her türlü alanda gücümüze güç katmalıyız. Yeni gelişen sistemleri SİHA bayraktarlarda ve Ankara'da olduğu gibi hava savunma sistemlerinde de yakalayacağız. Ülkemizin özgürleşmesi ve bu sistemlere sahip çıkan evet idarecilerin bulunması gerekiyor. Eğer sakın savunma sistemimize evet muhalif ve bunu saklamayanlar geldiği takdirde yaşayacaklarımızı siz düşünün. Ukrayna'dan beter oluruz. Çünkü Ukrayna'ya düşen füzeler için ağlayan, sızlanan bir batı var.
İnanın Türkiye'ye düşen füzeler için bunların gıkı çıkmaz. Şanlı TÜRK ordusu dünyanın sigortası. Şanlı TÜRK ordusu sabırlı, adaletli, güçlü bir mekanizma. Ve şanlı TÜRK milleti evet burada güçlü bir duruş sergiliyor. Yepyeni silah sistemleri mazlumlara, evet mazlumlara umut, emperyalist zalimlere ise kabus olarak dönmeye başlıyor. Ukrayna malum güçlü bir tarım ülkesi. Dünya tahılında kriz yaşanabilir. Bu da bir gerçek. Ama şu var ki Ukraynalı çiftçiler büyük işler başardılar. Gerçekten bu traktörler ordularına bazı silahları teslim ediyorlar. Bu açığı, bu nakliye işini başarıyla yapıyorlar. Mista S Kundağı motorlu obüsü bir Ukraynalı çiftçi ordusuna teslim edecek. İşte halk ve millet devlet dayanışması Ukrayna örneğinde. Başta silahlar tanıttım. Bunlar bize lazım. Bunlar hasımlarımızı akıllarının başına gelmesi için lazım. Özellikle gördüğünüz gibi bir ülkeye kaç ülke çökecekler. Belarus ordusunun Volyn yönündeki hareketleri saldırı ihtimalini gösteriyor. Ukrayna'ya yönelik harekete geçme ihtimalleri bildiğiniz gibi Belarus'un valisi Rusya'nın emrinde. Her an olabilir çünkü Rusya zor durumda. Ama Ukrayna Savunma Kuvvetleri savaşmaya hazırız diyerek mesaj veriyor. Belarus askerler de Rus askerlerinin akıbetine kavuşacak. Ama TÜRKİYE geliştirdiği hava savunma sistemleri, bu savaşta edindiği tecrübelerle bölgede yeni bir savaş reaksiyonunu dijital anlamda karşılamaya hazır. Savaş kuvvetlerimiz bizi kuşatmaya çalışanlara, bizi kuşatmaya çalışıp bizi yutmaya çalışanlara karşı onları kusturacak bir güce erişiyor. TÜRKİYE çok farklı ve kuvvetle geliyor. Evet, TÜRKİYE süper güç yolunda, askeri alanda durdurulamayacak güçte. Neler yaptığımızı, neler yapacağımızı izlemekle şaşkına döndüler. Savaşlara tesirimizi görmeye başladılar. Şimdi Türkiye'yi içten fethetmeye çalışacaklar. Birlik ve beraberliğimizi koruyacağız. Yaşasın şanlı TÜRKİYE. Yaşasın şanlı Azerbaycan. Yaşasın şanlı TÜRK dünyası. Hepinize selamlar.